Ürünümüz ise DS50. Bu çift dijital çıkışlı bir ürünümüz. Performansı DT50'ye göre daha iyi diye bu ürünü denemek istedim. Bunun da yine aynı şekilde menüsü aynı olduğu için o kısmı anlatmadım. 984'e ayarladım. Yine parlak yüzeyini göstereceğim. 984'ten itibaren çıkış verecek. Şu an çıkış vermiyor. Şu an vermiyor. Burada dikkat etmemiz gereken, burada ikinci dijitali ayarlamamıştım. Ayarı nedir şu an bilmiyorum. Şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şu an yaklaştık. Bu üründe de fark ettiğim şey, ürün gerginken bir problem yok ama ürüne herhangi bir açı verdiğim zaman ölçüm alamıyorum. Yani bu ürünü kullanacaksak eğer burada dikkat etmemiz gereken nokta ürünün gergin dik bakması gerekiyor. Açıyı olduğu zaman sıkıntı yaşıyoruz.